Merhabalar. Unideva transfer programıyla veri aktarımı yapacağız. Zirvenet klasörünü seçiyoruz klasör seçten. Klasörümüz seçildi ve firmalara oku diyoruz. Firmalar okunduktan sonra veri aktarımı yapacağımız firmayı seçtim. Yıl olarak sadece 2025'i yapmak istiyorum ben. Burada aylık, 3 aylık istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Paket numaramızı yazmamız gerekiyor. Burada sadece muhasebe fişlerini aktaracağım ben. Onun için öbür seçimleri kaldırdım. Veri oluştur dedik. Verilerimiz oluştu. Oluşturulan verilerin hangi klasöre kaydedildiğini gösterdi. Bunun için Unideva programımızı açıyoruz. Firmaya giriyoruz. Firmada veri aktarımı, klasör seç. Klasörümüzü seçtik. Yükle butonuna basıyorum. Ve dosyalarımız yükleniyor. İşlemlerimiz tamamlandı. Genel muhasebe fişlerimize geldiğimiz zaman fişlerimizin geldiğini görüyoruz.